Kimle geldiniz bugün?
Bugün ailem yanımda.
Öyle mi?
Ee, babam, annem ve kardeşim.
Tanıyalım hemen onları efendim hoş geldiniz.
İsmet Baloğlu babasıyım.
Suzan Baloğlu annesiyim.
Başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Siz bayağı heyecanlısınız.
Ben mi?
Çok heyecanlılar.
E, Hep ailecek heyecanlısınız galiba.
Çok. Ben de Zeynep Didem Baloğlu kardeşiyim. Bol şans diliyorum abla.
İki kardeş miydiniz?
İki kardeşiz.
İki kardeşsiniz.
İki kız kardeş.
Teşekkür ederiz. Bu parayı ne yapmayı düşünüyorsunuz şu anda?
Ee, e, geçen e, yarışmada da söylemiştim. Yani eğitim çok önemli. Ben yüksek lisans yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, umarım onun için güzel bir başlangıç olur.
İnşallah. Hazır mısınız?
Hazırım.
Başarılar diyorum. Yarışma başlıyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
30 bin liralık soru. Malta ile alakası olmadığı halde adı Malta eriği olarak anılan meyvenin asıl ana vatanı neresidir? A. Çin B. Hindistan C. İtalya D. Tunus.
Ee, zor bir soru. Bildiğim bir şey değil. Ben e, joker kullanmak istiyorum bunda.
Joker kullanmak istiyorsunuz hemen.
Evet, evet.
Hangi jokeri kullanmak istiyorsunuz?
En doğrusu telefon jokeri olur sanıyorum.
Telefon jokeri.
Evet, evet.
Görüşme listenize bakalım hemen.
Bakalım.
Musa Tambaş, Özlem Ayata, Yılmaz Yarıcı.
Ee, ben Musa Tambaş'ı aramak istiyorum.
Musa Tambaş. Neyiniz oluyor?
Ee, çok yakın arkadaşım yıllardır.
Ne iş yapıyor?
Ee, kendisi mimar ama yayın sektöründe, basın yayın sektöründe çalışıyor, bir dergide çalışıyor. Ee, gerçekten çok yakınımdır.
Alo Musa Bey merhaba iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Biz de çok iyiyiz. Perihan Hanım bir soru soracak size. Bileceğinizi umuyor. Hazır mısınız?
Umarım. Hazırım.
Buyurun.
Malta eriği olarak anılan meyvenin asıl ana vatanı neresidir? Malta eriği. Çin, Hindistan, İtalya, Tunus. Malta eriği.
Ee, Çin.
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 Emin misin Musa?
Ee, ben öyle biliyorum ama
Peki çok teşekkür ederim.
tamam güzel.
Sağ ol, sağ ol. E, iyi ki aramışım. O zaman <laughs> biliyorum dedi çünkü yani ben öyle biliyorum dedi. Çin diyorum, son kararım diyorum.
İyi bir değerlendirme oldu telefon.
Evet, evet. İsabetli bir şey oldu.
İsabetli bir değerlendirme oldu.
Evet, kesinlikle.
30 bin lira kazandınız. İki tane joker var zaten.
Evet.
Onlarla bir şey zaten garanti oluyor. E artık sizin meseleyi nasıl değerlendireceğinize bağlı. Ne hissediyorsunuz şimdi?
Evet. Büyük bir hata yapmazsam <laughs> şu an 60 bin sahibi gibi hissediyorum. <laughs> Büyük bir hata yapmazsam.
Evet.
Ee, yani güzel gidebildiğim yere kadar gitmek isterim. Ee, bilgi çok önemli bir şey. Yani e, ve hani buradan ne kazanırsam kazanayım hayatıma şimdiye kadar girmiş, bana temas etmiş herkes sayesinde bu. Herkes bir şey öğretiyor çünkü bize. Umarım ömrümüz uzun olur. Daha çok şey öğreniriz.
Sağlık ve sıhhatle.
Sağlık ve saatle evet.
60 bin liralık sorunuz geliyor Perihan Hanım. Keşke doğruyu da yanlışı tespit edebildiğim kadar kolay fark edebilsem sözü hangi filozofa aittir? A. Heraklit B. Platon C. Cicero D. Aristoteles Neler geçiyor aklınızdan? Bir şey geçmiyor.
Evet. Keşke biraz daha felsefe ile ilgilenseydim <laughs> geçiyor.
Sevmez misiniz felsefe?
Felsefe severim eee, ama şey e, her biri ayrı uzmanlık alanı. Eee, yani maalesef bazı şeylerle ilgili belki bir söz kalıyor aklımızda ama şey kalmıyor. Hani kökeni ya da daha derinlemesine daha yüzeyel bilgiler oluyor. Maalesef yani hayat hızlı ve uzmanlaşmalar birazcık bunu getiriyor. Diğer şeylere kör oluyorsun. Ee,
Ama felsefe insanı aydınlatan bir şey.
çok.
Yol çizen bir şey.
Evet.
Böyle arada bir karıştırmak, bir tokat yemek, kendimize gelmekte yarar var değil mi?
Evet, evet. Ee, aslına bakarsanız e, yine aslında yine yüzeyel bir e, kitap ama e, dün akşam böyle işte 50 felsefe fikri gibi bir kitabı şöyle bir karıştırdım. Ama böyle bir şeye rastlamadım.
Evet.
Platon'un mağarasını biliyorum. Çok e, kabaca. Yine çok kabaca Aristoteles hani çok düz mantık ile ilişkilendirdiğim bir şey hani e, çok doğrusal giden. Heraklit ve Cicero ile ilgili bilemiyorum.
O zaman ben Joker kullanayım.
Kullanın.
Kullanayım. Yani yarı yarıya Joker'ini kullanayım.
Geçersiz iki seçeneği alıyoruz Perihan Hanım. A.
Tahmin ettim.
Heraklit, C. Cicero.
Yanlış yapmak pahasına Cicero diyorum.
Emin misiniz?
Değilim. Değilim. İlerlemek istiyorum. O nedenle hani bir joker kenarda dursun istiyorum.
Anlıyorum. Karar sizin.
Elbette. Çift cevapı da kullanayım.
Çift cevap hakkında kullanacak Perihan Hanım. Önce hangisini söylüyorsunuz?
Cicero diyeyim demiştim.
C. Cicero.
Emin olmadığım bir şeydi.
Ama kullanmam pahasına söyleyeceğim dediniz.
Mantıklı olan. E, evet evet yani ama e, gereksiz risk almak olurdu.
Aile ne diyor acaba? Babanız ne diyor? Bir fikrini alalım beyefendinin.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyor muydun babacığım?
Bilmiyordum kızım. Hadi başarılar.
Nasıl gidiyor sizce kızınız?
Teşekkürler.
E buraya kadar getirdi. Fena değil yani.
Daha fena değil diyorsunuz.
Daha fena değil.
Ya siz daha mutlu edemedi.
E yok mutluyuz sen. Zaten başaramazsa bir milyona ben alacağım. Ben katıl, katılacağım, ben katılacağım.
Başaramazsa mikrofona söyleyin. Siz katılacaksınız.
Başaramaz.
He, tabii.
Hadi bakalım.
Elbette.
Hadi bakalım. Peki. 125 bin liralık soru gelecek.
60 binlik gelecek sanki.
Yok.
Öyle mi?
60 bin lira kazandınız.
Öyle mi?
Farkında değil misiniz?
Değilim. Değilim.
Şimdi, şimdi daha mı mutlusunuz?
Evet şimdi daha mutluyum. <laughs> Kesinlikle daha mutluyum.
Jokerler yok ama.
Tabii.
Hazır mısınız?
Hazırım.
125 liralık soru geliyor Perihan Hanım. Mısır firavunlarının popüler oyunu olan dikdörtgen bir tahtada koni ve makara şeklinde taşlarla oynanan masaüstü oyunu nedir? A. Kemer B. Senet C. Ceza D. Göz.
Soru çok eğlenceli bir soruymuş. <laughs> Ama yine cevaplar çok özel. Keşke biliyor olsaydım. Yani e, hani Mısır'la ilgili gözümün önüne gelen tek sembol göz. Ama çok e, yine çok büyük bir risk olur yani böyle, <laughs> böyle bir şey. Göz demek.
Fikir yürütecek misiniz?
Yok. Yani yürütemeyeceğim. Dediğim gibi yani göz dışında e, Mısır'la ilgili herhangi bir sembol bile gözümün önüne gelmiyor. O nedenle ben çekileyim.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet söyleseydiniz hangisini söyleyecektiniz?
Yani göz ya da kemer olabilirdi.
Hangisi önce?
Göz diyeyim.
Gözlük.
Göz diyeyim evet. Oh!
Güle güle harcayın güzel günler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.